Herkese merhaba, ben Mustafa. Bugün yanımda Türkiye'nin yerli otomobili Togg T10X var. Biliyorsunuz ki 2023 yılı itibariyle artık Togg T10X'lerin teslimat süreci başladı ve ön sipariş döneminde seçilmiş kişiler sıra sıra artık araçlarına sahip olmaya başladı. Yanımda görmüş olduğunuz Togg T10X V2 yani üst donanım seviyesine sahip. Şu an için ise sadece zaten V2 versiyona sahip otomobiller teslim ediliyor. Henüz V1 versiyonu için ön sipariş vermiş kişiler daha otomobillerine ulaşamadı. Arada da ufak tefek farklar var. Video içerisinde bunlara değinmiş olacağım. Video içerisinde de aslında ağız alışkanlığından sık sık otomobil diyeceğim ki büyük ihtimal girişte de söyledim. Ama aslında Togg bunu bir otomobil olarak nitelendirmiyor. Togg için aslında T10X bir mobilite cihazı, bir mobilite ürünü. Yani akıllı ve teknolojik bir ürün olarak aslında Togg T10X'i tanımlıyor. Ve aslında yapılan anlaşmalarla birlikte Togg da daha ileriye dönük, daha da teknolojik işler gerçekleştirmeyi planlıyor. Bu da bizi çok heyecanlandırıyor. Bu yüzden de çok mutluyuz. Diyelim ve artık T10X'i incelemeye tasarımından başlayalım. Öncelikle genel olarak şundan bahsetmek istiyorum. Bu araç benim hoşuma giden tipte bir araç çünkü daha Avrupa'yı, daha normal bir otomobil tasarımına sahip bir araç. Yani ben de aslında bu tasarımı seviyorum. Tabii ki biraz daha böyle geleceğe dönük tasarımları seven insanlar da olabilir. Ama ben daha o kadar ısınamadım o tasarımlara. Bu yüzden Togg'un bir Avrupalı bir SUV olarak canlanması, durması gerçekten benim hoşuma gidiyor. Bunu da belirteyim ve ön tasarımdan devam edelim. Gördüğünüz gibi burada kaputun hemen altında Togg'un logosu yer alıyor. Bu logo da Doğu ile Batı'nın birleşimini aslında simgeliyor kısaca. Logonun hemen altında ise burada bir kamera yer alıyor. Araçta da 360 derece kamera yer alıyor. Bu kamerayı da görmüşken size bunu söyleyeyim. Ve hemen alt tarafında ise bir burada ızgara görüyorsunuz. Tabii ki bu ızgara aktif değil ama burada iki tane parçalı bir hava girişi de mevcut. Yani sadece iki parçası aktif. Burada da aslında sürüş yardımcı sistemlerinin, radarlarının, sensörlerinin olduğu yeri görüyorsunuz ki zaten buranın rengi daha farklı. Piyano bilek bir malzeme burada tercih edilmiş. Izgaranın altından ve üstünden gelen bu çıtalarla birleşmiş bir farı görüyoruz burada. Şunu söyleyeyim, ön aydınlatma grubu tamamen LED. Yani burada gördüğünüz tüm aydınlatma ekipmanları LED. V1'den ne farkı var diyecek olursanız V1'de sis farı yok ama diğer tüm aydınlatma grupları aynı standart bir şekilde geliyor. Bunu da belirtmiş olayım. Buradaki LED grubu da gerçekten aracın bir kimliğini belirtiyor. Böyle birazcık karanlıktayken önümde bu aydınlatma grubunu gördüğümde Togg olduğunu hemen anlıyorum. Birkaç kere tahmin ettim ve doğru çıktı. Bunu da söyleyeyim. Ayrıca bu detayı da size göstermek istiyorum. Bu sis farının altındaki hava girişi aktif. Şu an çok gösteremedim ama <laughs> elimi soktuğumda gerçekten diğer taraftan çıktı. Aktif bir hava girişi olması da güzel. Tabii ki Togg'un anahtarını da merak ediyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi böyle mermi şeklinde bir anahtarı var. Bu da bir kimlik taşıyan bir parça aslında. Normal anahtarlardan daha farklı. Burada da 3 adet tuşu var. Aracın kaputunun altını da merak ediyorsunuzdur ama ben daha açmadan size söyleyeyim. Herhangi bir ön bagaj yok. Yani sadece kapalı bir yapıda bizim karşımıza çıkıyor. Tabii ki amortisörlü bir kaput kullanılmış. Bu da kalite hissiyatını gerçekten de arttırıyor. Burada silecek suyunu görüyorsunuz. Silecek suyunu buradan koyuyorsunuz. Ayrıca sağda ve solda motoru da soğutmak için sıvıları burada yer alıyor gördüğünüz üzere. Onun dışında başka aracın ön kaputunda yapacağınız herhangi bir işlem yok. Eğer bir sorun çıktıysa da bu kısımlarla servis ilgileniyor zaten. O yüzden siz yağını suyunu koyun muhabbeti bile yok. Sadece belki motor soğutma suyu, belki bir silecek suyuyla aslında yürümenize devam edebilirsiniz. Evet, geldik Togg T10X'in yan tarafına. Yani gördüğünüz gibi tamamen bir Avrupalı duruşu bu araçta mevcut. Yani bu krom çıtalar olsun, yani aşağıdaki çıtalar olsun. Aslında biz Türk halkı olarak, Türk milleti olarak bu donanımları seviyoruz. Ve hemen burada katlanabilir aynamızın altında sinyal lambasını görüyorsunuz. Tabii ki LED ve burada hemen alt tarafında ise kamera yer alıyor. Bu kamerada 360 derece kamera sisteminin bir parçası. Gelelim Togg T10X'in jantlarına. Gördüğünüz gibi çok kollu elmas kesim bir jantla aslında karşımıza çıkıyor ve buradaki piyano black parçaları da gayet hoş. Ben daha böyle 5 kollu, daha kalın bir jant daha çok yakıştırırdım bu araca ama bu jant da bu araca gitmiş. Ve T10X Lassa'nın 235/50 R19'luk lastikleriyle birlikte geliyor. T10X'in giriş donanım paketi olan V1'de ise 18 inçlik jantlar karşımıza çıkıyor. Yani bu jantlara sahip olamıyorsunuz. Diyelim ve artık aracın genel yan hatlarına bir göz atalım. Genel olarak buradaki krom parçaları ben çok başarılı buldum. Hele ki oltu rengiyle, ki Togg aslında bu siyah rengi oltu diyor. Diğer renklerin isimleri de Türkiye'nin farklı farklı bölgelerinden esinlenerek verilmiş. Yani Gemlik mavisi, Pamukkale beyazı gibi veyahut Anadolu kırmızısı gibi aslında çok böyle Türkiye'nin yöresini anlatan isimler kullanılmış. Ve araçta anahtarsız giriş çalıştırmada yer alıyor. Gördüğünüz gibi şu anda araç açıldı ve hemen bir içeriği de size şöyle bir gösterelim. İçerideki bu krem rengi gerçekten de siyah rengiyle çok yakışmış. Tabii ki içeri geçtiğimizde detaylıca bahsediyor olacağız. Bu arada aracın arka tarafında çok noktalı bağımsız süspansiyon yer alıyor. Ön tarafta da MacPherson var. Çok noktalı bağımsız süspansiyonla birlikte aslında aracın arka tekerleri Birbirinden ayrı çalışıyor. Yani normalde bir engelden geçildiğinde iki tekerle hareket ederken çok noktalı bağımsız süspansiyonla aslında tek teker hareket ediyor. Bu da size daha konforlu bir sürüş sunuyor. Diyelim ve artık arka tarafa doğru geçelim. Gördüğünüz gibi hemen üst tarafta bir köpek balığı antenimiz yer alıyor. Yan tarafta ise tavan rayları yine krom bir parçayla tercih edilmiş. Krom kaplama olarak tercih edilmiş. Ve buradaki arka spoiler'ın böyle biraz daha uzaması daha sportif bir görüntü katmış. Benim hoşuma gitti. Hemen camın alt tarafında ise yine Togg'un logosunu görüyorsunuz. Ve boydan boya uzanan bir stop grubu bizi karşılıyor. Yani arkadan bakıldığında gerçekten de özellikle geceleri akşamları çok güzel durduğunu söyleyebilirim. Burası da tamamen led bir şekilde tercih edilmiş. Hemen sol alt tarafta ise T10X yazısını görüyorsunuz. Bu da zaten markanın modelini işaret ediyor, temsil ediyor. Arka park sensörlerini görüyoruz ve çeki demiri için bir kapak burada yer alıyor. Ayrıca reflektörler de burada tercih edilmiş. Şimdi gelelim Togg'un o çok meşhur olmuş bagajına. Artık rahatça zaten görebiliyoruz. 441 litrelik bir bagaj hacmi bizi karşılıyor ve bagaj malzemelerinin kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Buradaki bu zemin gerçekten güzel bir halı flexle kaplanmış. Ayrıca buradaki kapağı kaldırdığımızda ise yine burada gayet geniş, büyük bir bölme görüyoruz ve hemen burada bir çeki demirini görüyoruz. Ayrıca burada lastik tamir kitlerini de görüyoruz. Bunların araçta olması gerçekten de güzel. Burada da basıncını ölçerek lastiğinizi şişirebiliyorsunuz. Bu parçaların konulması ve bu parçaların yerinin olması gayet hoşuma gitti. Gayet lüks bir detay. Şu an buradaki ışığı görüyorsunuz. Bu ışık diğer tarafta da mevcut. Bu da iki tarafta da olması güzel. En azından biraz daha yeterli bir aydınlatma sağlayabilir. Bagajın dört bölgesinde de gördüğünüz gibi böyle demirler mevcut bir şeyleri bağlamanız için. Ayrıca burada da 12 volt girişini görebiliyoruz. Bagajda da 12 volt girişi mevcut. Ayrıca burada market poşetlerinizi asabileceğiniz bir askılık da yer alıyor. Pandizotu da görüyorsunuz böyle yumuşak bir yapıda. Gördüğünüz gibi üstüne ağır bir şey konulamaz diyelim ve geri kapatalım. Gözüme çarpan bir detayı da söyleyeyim. Ben burada bir kol isterdim. Ne için bir kol isterdim? Ben bu kolları çektiğimde arka koltukları yatırmak isterdim. Bunun olmaması aslında bir eksi denilebilir. Onun dışında bagajda herhangi bir eksi yok. Hatta gerçekten de fazlasıyla güzel bir şekilde kaplanmış güzel bir bagaj arkada yer alıyor. Evet, gelelim Togg T10X'in arka yaşam alanına. Gördüğünüz gibi gayet geniş, ferah ve bu özellikle açık renklerle içerisi çok aydınlık, çok ferah. İlk izlenimlerim bu yönde ve hemen zaten kolumun altında da gördüğünüz gibi bir kol dayama ve bardaklık burada yer alıyor. Ayrıca burada arkadaki iki koltukta ısıtma özelliğine sahip ve Type-C girişi de mevcut. Ve koltukların arkasında da burada içerisi halıyla kaplanmış bir koltuk gözü mevcut. Bu benim hoşuma gitti. Oranın içerisi halıyla kaplanmış dedim ama kapı gözü için bunu söyleyemeyeceğim.
Burası tamamen plastik bir parça olarak tercih edilmiş. Hemen üst tarafta ise ama kolunuzu koyduğunuz yerler deri yapıda. Burada standart bir ses sistemi yer alıyor. Normalde Meridian'i opsiyon olarak tercih ettiğinizde tam da bu çıtada Meridian yazısını görebiliyorsunuz. Onun dışında arka koltukların hissiyatı, derisi gayet güzel. Benim hoşuma gitti. Eksileri de söylemiştim. Baş mesafesi olarak yani 5 parmağımdan daha fazla bir baş mesafesi yer alıyor. Ayrıca diz mesafesi olarak da burada 3-4 parmaklık bir alan görebiliyorsunuz. Ve ön koltuk, sürücü koltuğu bana göre ayarlı. Ben de bahsettiğim gibi 1.90 boylarındayım. O yüzden bu aracın içerisine rahat rahat sığmam gerçekten geniş olduğunu <laughs> ifade ediyordur. Ve arka taraftan son olarak buradaki aydınlatmayı size göstereceğim. Okuma lambasını size göstereceğim. Böyle basmalı bir şekilde çalışıyor ve garip bir aydınlatması yer alıyor. İçeride sanırım iki tane lambası var. Ama yani akşamları nasıl durur onu bilemem. Şu an çok kestiremedim. Diyelim artık aracın asıl tarafına, asıl yaşam alanına yani ön tarafına geçelim. Evet, Togg'un ön yaşam alanına doğru geçelim. Tabii geçmeden önce buradaki gözde yine herhangi bir kaplama yer almıyor. Gördüğünüz gibi sert plastik mevcut. Burada ise deri yine duruyor. Ve kapının eşiğinde gördüğünüz gibi burada krom renkli bir parçanın üstünde Togg yazıyor. Burada ise zaten elektrikli koltuğu görüyoruz. Aynısı ön yolcu koltuğu için de geçerli. Sırt destek ayarı da gördüğünüz gibi mevcut. Buradaki krom parçayı çıkardığınızda ise normal anahtara erişebiliyorsunuz. Yani aslında kumandanızın pili bittiğinde bu şekilde giriş sağlayabilirsiniz. Hemen size orta paneli hızlıca bir anlatayım. Burada iki adet bardaklık yer alıyor. Elektronik park freni. İstediğinizde elektrikli aynalarınızı yönetebileceğiniz kontrolcü, İstediğinizde ise şarkılarınızı geçebileceğiniz çok fonksiyonlu bir kontrolcü burada yer alıyor. Ayrıca böyle dışındaki şarkıda ses açıp kapatabiliyorsunuz. Ayrıca burada deri bir malzeme kullanılmış. Elimi buraya koyup rahatlıkla buradaki ekranı kontrol edebiliyorum. Gayet hoş. Yan tarafta ise böyle baş parmağımla ileri geri yapabileceğim. Gördüğünüz gibi şu anda çalışıyor. Şu an N'yi aldım ve yan tarafında da P tuşu olan bir vites seçici yer alıyor. Gayet hoş. Vites seçicinin hemen altında ise burada kablosuz şarj yer alıyor. Gördüğünüz gibi şu an kablosuz bir şekilde telefonum şarj olabiliyor. Ve burada rejeneratif freni aslında ayarlıyorsunuz. Buraya bastığınızda artıyor, buraya bastığınızda kademeyi azaltıyorsunuz. Ahşap görünümlü bir kaplama kullanılmış. Gayet hoş. Hemen üst tarafında ise yine deri malzeme görüyorsunuz. Burada ise orta yumuşaklıkta bir malzeme kullanılmış. Ve bunun hemen üstünde ise aslında yorgunluk asistanı için kamera yerleştirilmiş. Bence burada olması pek hoş değil bu arada. Çok gözümün önünde duruyor. Benim pek hoşuma gitmedi. Bunu söyleyeyim. Hemen bu üst tarafta ise konferans için bir kamera yer alıyor. Aracın aslında tüm üyeleri burada bu kamerada gözükebiliyor. Ayrıca ışıklı makyaj aynaları da burada yer alıyor gördüğünüz gibi. Tabii ki burada aslında ilk karşımıza çıkan, ilk dikkatimizi çeken şey boylu boyuna uzanan bir ekran yapısı. Yani burada sadece sağ tarafta 3 adet ekran kontrol edebiliyorsunuz. Bunları tamamen siz kişiselleştirebiliyorsunuz. Sol tarafta ise dijital gösterge paneliniz mevcut. Gayet geniş, büyük, kullanışlı. Yani artık çok küçülmeye başlamıştı bu elektrikli otomobillerle birlikte. Bunun olması gayet güzel. Onun dışında direksiyonun yapısı benim hoşuma gitti. Ama şunu söylemeden de geçmeyeceğim. Yani şurada bir deri kalkması yaşanmış. Daha yani bu kadar düşük kilometrede bir otomobil için bunun olması ne kadar sağlıklı bilemem. Belki de sadece bu otomobil özelinde de bu durum söz konusu olabilir. Ama onun dışında direksiyonun genel yapısı benim hoşuma gitti. Sadece bu tuşlara bastığınızda burası bu arada dokunmatik değil, basmatik. Ve bunlara bastığınızda garip bir titreşim veriyor size. Bu benim pek hoşuma gitmedi. Ayarlanıyor mudur onu şu an için bilmiyorum. Zaten mutlaka dikkatinizi çekiyordur. Boylu boyuna bir ekran olması çok güzel. Buradaki panelde aslında 3 adet ekran kullanabiliyorsunuz ve bunları isteğinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Çözünürlüğü gayet hoş. Arada yazılımsal olarak birazcık bence sorunlar çıkıyor mu? Çıkıyor. Ama bunlar zaten dediğim gibi yazılımsal olarak düzenlenebiliyor. Bu yüzden herhangi bir sorun teşkil edeceğini düşünmüyorum aslında. Ve torpidoyu açtığımızda yine yeterli bir alan olduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir kaplama ama bu tarafta da yer almıyor. Diyelim ve burayı da kapatalım. Ve bu sağ tarafta ise sürüşünüz hakkındaki parametreleri görebiliyorsunuz. Bunu ben kendim koydum. Hoşuma gitti bu ekran. Gerçekten güzel. Sol tarafta ise ortalama kalan menzilimiz, ortalama hızımız ve sürüş hakkındaki diğer detayları görebiliyorsunuz. Sol tarafta ise biz burada Bluetooth'taki müzik sistemini yerleştirmeyi düşündük ve gayet hoş durduğunu söyleyebilirim. Bu aşağıdaki paneldense aslında bunları kişiselleştirebiliyorsunuz. Mesela ben buraya Togg'un kamerasını aktaracağım. Yani biraz yavaş çalışıyor, onu mutlaka fark etmişsinizdir. Bilmiyorum. Şuraya da gördüğünüz gibi E-Devlet'i yerleştirelim. Şu anda İshak ve beni görüyorsunuz. Burada arka koltukları da gözüküyor. Konferans kamerası olarak geçiyor bu. Evet, artık kamerayı kapatalım. Bu ekranın dokunmatiğinin biraz daha düzenlenmesi gerekiyor bence. Onun dışında burada mesela ayna ayarınızı yapabiliyorsunuz. Sol aynayı ayarla, sağ aynayı ayarla gibi veya aynaları katlayabiliyorsunuz. Onun dışında burada klima kontrol paneliniz de mevcut. Arka taraf içinde koltuk ısıtmaları açabiliyorsunuz. Aydınlatma ekranına geldiğimizde ise burada Togg T10X'in fotoğrafı var, bir resmi var. Onun dışında ön sis farlarını, arka sis farlarını açabiliyorsunuz veya direkt otomatiğe alabiliyorsunuz. Bu ekran benim hoşuma gitti. Okuma ve tavan lambalarını da bu arada bu panel üzerinden açabiliyorsunuz. Bu da gayet iyi. Ayrıca ambiyans ışıklarını da ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz rengi. Şu an mesela sarıya aldım. Tabii ki hava aydınlık olduğu için şu anda bunlar pek gözükmeyecektir. Buradan da geriye çıktığımızda ana menüye dönebiliyoruz. Ekran koruyucu gibi, enerji istatistik gibi, True Store gibi ekranları burada yine yerleştirebiliyorsunuz. Bir de üst menümüz var. Burada da güneşliği açıp kapatabiliyorsunuz. Ben mesela şöyle şuraya kadar açılsın olarak da ayarlayabiliyorum. İstersen buraya kapalı tuşuna basarsam tamamen de kapatabiliyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an tamamen kapatmak istediğimde ise güneşlik tamamen en ileriye kadar geliyor. Şu an aracı çalıştırdım ve park kamerası şu an aktif. Evet, şimdi de park kamerasına bastığımda gördüğünüz gibi 360 derece kamera sistemini burada görebiliyorsunuz. Ve otomatik parkı mesela burada seçebiliyorsunuz. Ayrıca aracın sadece sol tarafını görmek istiyorsam sol tarafa veya çamurluk kamerasını şu an görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir kamera sistemi yerleştirilmiş. Çözünürlüğü de gayet yeterli bence. Onun dışında aracın artık iç tasarımından da bahsedebileceklerim bunlar. Belki biraz video bu kısma kadar uzamış olabilir ama sürüşte de artık size aracın teknik detaylarını ve hissiyatlarını aktarmaya çalışmış olacağım. Diyelim ve artık sürüşe doğru geçelim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi araç beklemede, yani yarım kontak denebilir buna. Ve gördüğünüz gibi ayağımı frene bastığımda buradaki start stop tuşunun üstünde yeşil ışık yanıyor ve bu haldeyken basarsak bu tuşa araç hazır hale geliyor. Gördüğünüz gibi şurada hazır yazısını görebiliyorsunuz. Daha sonra vites seçiciden burada D'ye attığım zaman, aşağıya indirdiğim zaman zaten elektronik park freni otomatik olarak iniyor. Tabii ki kemeriniz takılıysa, yoksa elinizle indirmeniz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi şu anda ilk kez güç pedalına bastım. Yorgunluk tespit sistemi beni uyardı ama herhangi bir yorgunluğum söz konusu değil. Bu yorgunluk tespit sisteminin bu kadar göz önünde olması benim pek hoşuma gitmedi. İlk izlenimlerim, araç içerisindeki yalıtım gayet yeterli bence. Ve yollarda çok fazla pürüz veya kasis olsa bile bu kadar size sert bir şekilde hissettirmiyor. O yüzden konforunu beğendiğimi söyleyebilirim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi şarj yazısının altında 3 tane ok var. Bu da ne demek oluyor? Yani rejeneratif fren en üst seviyede demek. Yani ben ayağımı aslında her gazdan çektiğimde en üst seviyede araç motor freni yapıyor. Bu da geri enerji kazanımına yol açıyor. Yani araç %40'tayken aslında 170 kilometre menzili varken şu an %35'e düştü ve ben full bu tek pedal kullanmaya başladığımdan sonra şu an %35'teyken bile 180 kilometrelik bir menzil sunuyor. Bu araç uzun menzilli olduğu için 523 kilometrelik uzun bir menzil sunuyor bizlere. Tabii ki bu 523 kilometre normal kullanımda, yani birazcık dikkat edilmeli kullanımda 500, 450-500 kilometre arasında olacaktır tahmini olarak. Çünkü WLTP standartlarını yakalamak biraz zor oluyor. Ve şunu söyleyebilirim, aracı sürerken ilk karşılaştığım şey bu ekranlar. Gerçekten de çok güzel bir hava katıyor aracın içerisine. Yani teknolojik alet kullandığınız hissiyatını tam da burada alıyorsunuz. Ve elinizin altında böyle bir panel olması da gayet güzel. Zaten bu arada buradaki paneller de dokunmatik. Şimdi gelelim aracın görüş açılarına. Zaten bu arada 360 derece kamera olduğu için ufak tefek problemlerin sorun yaratacağını düşünmüyorum. Ufak tefek problemden kastım nedir? Yani A sütunları biraz bence kalın duruyor. Aynalar yeterli gibi ama ben biraz daha böyle yanal olarak uzun olmasını isterdim. Dediğim gibi ama araçta her türlü kamera sisteminiz olduğu için, 360 derece kamera sisteminiz olduğu için bu pek de bir sorun olmayacaktır. Ayrıca kafamı çevirdiğimde şu an İsa'da gördünüz. Gördüğünüz gibi C sütunu da birazcık kalın. Ama dediğim gibi 360 derece kamera olduğu için bunlar o kadar büyük bir sorun teşkil etmiyor bence. Evet, şu anda ses sistemini de bir test edelim.
Şu an ses seviyesi sonda. Yani daha fazlasını telif yememek için kapatıyorum. Seslerin seviyesi gayet güzel ve şunu söyleyebilirim. Ses kalitesi olarak da meridyen ses sistemi olmasa bile bu araçta yani gayet kullanıcısını memnun edeceğini söyleyebilirim. Hem seviye hem de kalite olarak. Zaten ses olarak da o kadar bilgim ve yeteneğim yok. Ben sadece duyduklarımı size aktarmaya çalışıyorum. Bu araçta 160 kW'lık bir elektrik motoru yer alıyor. Bu da 218 beygir demek. Ayrıca bu motorun tork değeri ise 350 Nm. Yani normal bir yolda gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Bu beygiri ve torku maksimumlarda almak çok daha farklı elektrikli araçların öne çıktığı alanlardan birisi de bu zaten. Ayrıca araçta kör nokta uyarı sistemleri de var. Tabii ki bu araç bir elektrikli araç. Bu yüzden de çok yüksek hızlara çıkıldığında bataryanın kapasitesi çok hızlı bir şekilde azalabilir. Bu nedenle maksimumumuz 185 km bölü saat olarak sınırlandırılmış. Bu araç uzun menzilli bir versiyon ve bu nedenle bu aracın 0-100'ü 7.8. Eğer standart menzilli bir T10X alsaydınız bu sefer 0-100 değeriniz 7.4 saniyelere kadar düşecekti. Tesla'ya baktığımızda neredeyse arasında 3-3.5 saniyelik bir fark olması da aslında fark ediyor. Onu da söyleyebilirim. Uzun menzilli versiyonun 523 km menzil sunduğunu söylemiştim. Standart versiyonda ise menzil 315 km. 100 kilometredeki ortalama enerji tüketimi ise 16.9 kW. Tabii ki biraz daha performanslı kullanırsanız bu değer yükselebilir ama 20'nin altı gayet yeterli. 100 kilometrede 18-19'un altında bir eğer kilowatt tüketim değeri yakalayabiliyorsanız bu gerçekten elektrikli araçlar için yeterli denilebilecek bir seviye. Yani tabii ki bu araç bir elektrikli araç. Yani o yüzden bahsetmeme gerek bile yok ama işte karbondioksit salınımı sıfır. Bu da ne demek oluyor? Aslında bu araç doğaya hiç zarar vermiyor. Gerek yakıtı gerek motoru konusunda. Şu an kullandığım araçta 88,5 kWh'lik bir batarya yer alıyor. Standart menzilde ise bu batarya değeri kapasitesi 52.4 kWh. Hızlı şarj ile birlikte yani 180 kW DC bir şarj ile bu aracı %20'den 80'e 28 dakikada şarj edebiliyorsunuz. Bu da uzun yolda aslında çok büyük bir avantaj. Zaten mutlaka 300-400 kilometrede bir en azından yarım saatlik bir mola veriyorsunuzdur. Vermiş olmanız gerekiyor. Bu sürede de aracınızı şarj edebilirsiniz. Bu nedenle bu sürelerin daha da düşmesi elektrikli araç kullanımı için çok daha iyi bir çözüm olacaktır diye umuyoruz. Şu an için tüm satışa sunulan Togg'lar arkadan itişli 4x2 versiyonlar. İlerleyen zamanlarda 4x4 de büyük ihtimal gelecektir. Yani 4x4'ün de üretim sürecinde olduğu çünkü konuşulmuştu, söylenmişti. İlerleyen zamanlarda göreceğiz mutlaka. Aracın viraj performansı bence gayet başarılı çünkü zaten batarya alt tarafa tam döşendiği için yani ağırlık dengesi çok güzel, %50'ye %50 olduğunu söyleyebilirim neredeyse. Ve bu nedenle araç da zaten 2 tonun üstüne çıkıyor. Yani aslında yere oturuyor. Bu yüzden de virajlarda sizi korkutmuyor bile yani. Normalde bazı araçlar dönse bile bir size korku olabilir. Ama Togg T10X'te herhangi bir böyle durum söz konusu değil. Zaten arkada bağımsız süspansiyonlar da bu performansa çok fazla yardımcı oluyor. Evet, şu anda Togg'la bir 0-100 yapacağız. Şu an müsait bir yoldayız ve dip gaz yaptım.
Şu an 75, 80, 90, 100'deyiz. Evet, yani harbiden yaklaşık bir 7 saniye civarında tahmini olarak 100'e ulaştığımızı düşünüyorum. Bunu zaten ekranda sizlere vermiş olacağım. Gördüğünüz gibi aracın zaten hızlanması da çok lineer. Daha sonrasında 165'e kadar çok stabil bir şekilde hızlandı. Ama işte elektrikli bir otomobil olduğu için çok hızlı bir şekilde bataryanın yüzdesi de o şekilde azalıyor. Yani elektrikli otomobiller gerçekten de hızı sevmiyor. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Menziliniz çok fazla bir şekilde düşüyor. Şu an 154'e kadar düştü. Yaklaşık 165 iken. Vay, Chrysler PT Cruiser ha. Bazı kişiler çok tarz olarak düşünüyor da yani listelerde dünyanın en çirkin otomobillerinde hep mutlaka karşıma çıkmıştır. Şarj daha deminki sekansta %31'e kadar düştü %33'ten bir anda. Şu an %32'ye geri yükseldi. Azıcık gaza bastım ve hemen %31'e geri düştü. Gördüğünüz gibi şu an 100'ün üstünde süratteyim ve aracın içerisinde herhangi bir rüzgar sesi yok. Zaten motor sesi konuşacak bir durumumuz yok. Ve dikkatimi çeken noktalardan birisi de araç çalışırken mesela sokakta geçiyorsunuz. Araç çalışırken dışarıda tam da ön tarafında size böyle bir uzaydan gelen bir ses sunuyor. Yani insanlar sizi fark etsin diye böyle bir ses koymuşlar. İçeride otururken fark etmiyorsunuz ama dışarıda araç çalışırken baktığınızda bu sesi duyabiliyorsunuz. Şu an gördüğünüz tüm ekranlar, yani dijital gösterge paneli, buradaki o uzun ekran, boylu boyuna uzanan ekran ve alt taraftaki bu kontrol ekranı hepsi tüm modellerde standart olarak geliyor. Opsiyon olarak sunulmaması gerçekten de çok iyi olmuş. Bazı otomobillerde, hatta lüks otomobillerde bile bu taraftaki, yani yolcu tarafındaki bir ekran opsiyon olarak sunulurken Togg'da bunu standart olarak görmek gerçekten de güzel. Ayrıca belirtebileceğim şeylerden birisi de buradaki sosyal kamera. Bu sosyal kamera da tüm araçlarda, yani daha doğrusu tüm donanımlarda standart olarak geliyor. Şu an gördüğünüz gibi burada sürüş ekranındayım ve geri kazanımı buradan da ayarlayabiliyorsunuz ama yani elinizin altında zaten rahatlıkla ayarlayabileceğiniz bir tuş var. Burayı kullanmazsınızdır diye düşünüyorum. Sürüş destek sistemleri de otomatik durdurma, emekleme modu ve yokuş iniş kontrolü yer alıyor. Emekleme modu büyük ihtimal ayağınızı gazdan çektiğinizde ufak ufak o harekete başlaması olarak geçiyordur. Otomatik durdurma ise bildiğiniz gibi auto hold. Yokuş iniş kontrolünü de buradan aktif edebiliyorsunuz. Ayrıca sürüş modları var. Şu anda biz konfor moddayız. Dilerseniz menzilinizi uzatmak için eko moda da geçebiliyorsunuz. Konfor modda ise tamamen normal bir sürüş. Spor modda ise alabileceğiniz maksimum gücü alıyorsunuz. Yani biraz önce 0-100 yaparken ben spor moda almadım. Yani O veriyi artık kaç çıktı bilmiyorum ama o veriyi de göz önünde bulundururken spor modu almadığımızı da değerlendirmek gerekiyor. Yardımcı sistemlerde ise gördüğünüz gibi sürücü dikkat asistanı, yani buradaki asistan. Önleyici sistemler, burada ne önlüyor? Çarpışma önleme, arkadan çarpışma uyarısı, kör nokta uyarısı ve yolcu güvenlik çıkışı gibi uyarılar var. Hız sınırlayıcıyı da kişiselleştirebiliyorsunuz. Yani isterseniz offset'e alıp yani maksimum çıkabileceğiniz hızı ayarlayabilirsiniz. İsterseniz de trafik levhalarına göre hız sınırı ayarlayabilirsiniz. Ayrıca trafik işaret asistanı da açık bir şekilde kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi tam da karşımda şu an sollamanın yasak olduğu ve hız sınırının 50 olduğu çıkıyor. Togg T10X'i neden bu kadar teknolojik ürün olarak tanımlıyor? Şimdi buna gelelim. Araç içerisinde uygulama indirmek için True Store'u kullanabilirsiniz. Bu Togg'un araçlarında kullandığı kendi mağazası. Yani fabrika açıldıktan sonra neredeyse her hafta her gün bir markayla anlaşma sağlanıyordu. Bunların da meyveleri tabii ki ileride gelecektir. Biz bu şirketlerin, firmaların uygulamalarını mutlaka True Store'da göreceğizdir.
Benim Togg T10X hakkında bahsedebileceklerim bunlardı. Umarım size güzel bir şekilde aktarabilmişimdir her detayıyla. Sonuç olarak ben Togg T10X'i çok beğendiğimi söyleyebilirim. Eksikleri var mı? Tabii ki ufak tefek eksikleri olabilir. Her arabanın olabilir. Ama özellikle yerli olması, yani Türk mühendislerin elinden bu otomobilin çıkması, bizim otomobilimiz olduğu hissiyatını size vermesi, emin olun bunları göz ardı etmenizi sağlıyor. Peki siz Togg T10X hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunları da yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Buraya kadar izleyenler için ayrıyeten çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.